Ben buraya gelirken kimse bana “çok rahat edersin” demedi. Zaten Güney Sudan'a rahat etmeye gelinmez. Buraya gelen ya meraklıdır ya da kafasında bir şey arıyordur. Kafası doludur, içi sıkışıktır. Başka yerde cevabını bulamamıştır. Kimse buraya konfor için gelmez. Buraya gelen ya kendini sınar ya da dünyayı gerçekten görmek ister. Burası saatle işleyen bir yer değil. Sabah ne zaman başlar, akşam ne zaman biter, bunu takvim değil güneş belirler. Alarm çalmaz, saat sorulmaz. İnsanlar acele etmez. Çünkü acele edilecek bir düzen yoktur. Hayat yavaş akar ama hafif değildir, ağırdır. İnsanın omzuna çöker, sabrı öğretir, beklemeyi öğretir, susmayı öğretir. Güney Sudan genç bir ülke. Haritada yeni ama hayatta çok eski. Devlet dediğin şey hala yerine oturmaya çalışır. Yol yoktur, elektrik çoğu yerde yoktur. Olan da yarım yamalaktır. Sistem eksiktir, düzen kırılmıştır. Ama hayat vardır. Filtresiz, süssüz, olduğu gibi. Herkes dışarıdan aynı soruyu sorar. Petrol var, altın var. Bu insanlar niye bu kadar fakir? Çünkü para vardır ama halka inmez. Petrol çıkar ama işlenmez. Tesis yoktur, altyapı yoktur. Boru hatları başka ülkelerden geçer. Para bazen gelir, bazen gelmez. Geldiğinde de yukarıda kalır. Aşağı inecekken yolda biri tutar. Devlet memurları aylarca maaş almaz. Öğretmen, doktor, polis, kimse şaşırmaz. Bu ay da yatmadı der, hayatına devam eder. Rüşvet vardır, herkes bilir, kimse inkar etmez. Sistem işlemeyince insanlar hayatı böyle döndürür. Doğru değildir ama gerçektir. Juba başkenttir ama rahat değildir. Para oradadır, siyaset oradadır, stres oradadır. Şehrin her girişinde ve çıkışında güvenlik kontrol noktaları vardır. Bu noktalar yabancıya korku değil, güven verir. Kim girdi, kim çıktı bellidir. Düzen tam değildir ama kontrol hissi vardır. Yabancılar gece tek başına şehirde dolaşmaz. Çünkü halk çok fakirdir. Bu durum tehditten değil, şartlardan doğar. Bunun dışında gündelik hayatta ciddi bir güvenlik sorunu yoktur. Gündüz şehir akar, insanlar işine bakar. Juba'dan çıkıp kırsala doğru gidince hava değişir. Toprak genişler, insan sakinleşir. Köylerde herkes birbirini tanır. Kim geldi, kim gitti bilinir. Yerel rehberle gidersen sorun yaşamazsın. Çoğu yerde misafir olarak kabul edilirsin. Mundari ve Dinka halkı Güney Sudan'ı Güney Sudan yapan asıl damardır. Mundari kampına girdiğinde önce koku gelir, sonra duman, sonra sessizlik.
Ama bu sessizlik boştur sanma. İnek nefesi, ateş çıtırtısı, ayak sesi vardır. Kulübeler basittir ama işlevlidir. Toprak, çamur, tezek. Doğada ne varsa yapı malzemesi odur. Tezek burada çöp değildir, yakıt olur. Duman sineği, böceği uzak tutar. İnek idrarı temizlikte kullanılır. Yerler silinir, külle karıştırılır, vücuda sürülür. Dışarıdan tuhaf gelir ama burada hayat budur. Mundari erkekleri sabah kün sürer. Süs için değil, güneşten ve böcekten korunmak için. Kadınlar kampın bel kemiğidir. Çocuklar ortada dolaşır. Kimse bağırmaz. Hayat kendi ritminde akar. Dinka halkı Nil Nehri'ne yaklaşık 5 kilometre mesafede yaşar. Her gün sabah ve akşam ineklerini Nil'e götürürler. Bu bir ritüel değil, zorunluluktur. İnekler çok değerlidir. Para gibidir, kimlik gibidir, onur gibidir. Bu yüzden sürüler mutlaka korunur. Kamplarda inekleri kollayan silahlı korumalar vardır. Bu saldırı için değil, caydırıcılık içindir. Herkes bunun farkındadır. Dönüşte müzik başlar. Bu bildiğin müzik değildir. Sesle iletişim kurulur. Her ailenin kendine özgü çağırma sesi vardır. İnek sesini tanır ve döner. Dinka kampı kalabalıktır. Yaşlılar konuşur, gençler dinler. Kararlar aceleyle alınmaz. Herkes sırasını bilir. Evlilik ciddi iştir. Aileler konuşur. Kaç inek verilecek, ne zaman verilecek, kim neyi üstlenecek? Her şey baştan bellidir. Aylar sürer ama kavga olmaz.
Bizdeki başlık parasına benzer bir kız alma bedeli vardır. 50 ila 400 inek arasında başlık parası verilir.
Mundari Kültür Festivali bu hayatın en görünür halidir. Ama gösteri değildir. Hayat nasılsa festival de öyledir. Fotoğrafçı için burası eşsizdir. Çünkü kimse rol yapmaz, poz vermez. Hayat akar, kare kendiliğinden gelir. Misafirlik nettir. Gel dediler mi gelirsin. Otur dediler mi evdensin. Paylaşım sorgulanmaz. Şehirden kampa, kamptan nehre giderken yol üstünde görülen güvenlik noktaları bu ülkenin kırılgan ama ayakta durma çabasının işaretidir. Kontroller rutin, tavır sakin, iletişim nettir. İnsanlar bu noktalardan çekinmez. Aksine düzenin hala nefes aldığını hisseder. Yabancı için de bu noktalar bir sınırdan çok bir çerçevedir. Nerede duracağını, nasıl davranacağını hatırlatır. Güvenlik burada gürültülü değildir. Sessiz, görünür ve alışılmıştır. Hayat da bu çerçevenin içinde akmaya devam eder. Pazar kurulur, sürüler yürür, nehir sabah akşam aynı yolu çağırır. Bu denge kırılgandır ama gerçektir. Güney Sudan fakirdir ama miskin değildir. İnsanlar çalışır ama sistem yoktur.
Sistem olmayınca ilerleme de olmaz. Burası konfor arayanların yeri değildir. Gerçeği görmek isteyenlerin yeridir. Güney Sudan zordur ama dürüsttür. Ne görüyorsan odur. Ve insan burada şunu düşünür: Biz çok şey kazandık ama galiba çok şey de kaybettik.